Teknokulis'ten herkese merhabalar, ben Hasan Uğur Nayır. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün Turkcell bir toplantı düzenlemiş ve T80'i açıklamıştı. Şimdi T80 inceleme merkezimizin konuğu oldu. İsterseniz hemen bir kutu açılışını yapalım ve kutunun içinde neler olduğuna birlikte bakalım. Şöyle kutumuzu açalım. İşte burada e-mail numaraları var. İşte Turkcell T80. Üstünde gördüğünüz gibi özellikleri zaten yazıyor. 5.2 inçlik Full HD bir ekranı var. 8 çekirdekli Qualcomm sistem çipi yer alıyor. 2 GB RAM var. 16 GB dahili hafızası var. Bu arada microSD ile tabii ki bu dahili hafıza arttırılabiliyor. Telefonda parmak izi okuyucumuz da var. Arkasındaki çift kamera ise 13+2 megapiksel. Önde de flash'ta 13 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Şöyle açalım jelatinini. Toplantıda biraz daha yakından bakma imkanım olmuştu. Gayet hafif bir telefon. Kasası gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor tasarımı da. Ele de oturuyor. Şöyle. Evet. Sağ tarafta ses kontrol ve güç düğmesi. Altta micro USB bağlantı portu var. Hoparlör ızgaraları. Üst tarafta kulaklık girişi bulunuyor. Solda sim kart yuvası var. Şöyle telefonumuzu şimdi şöyle kenara alalım. Başka kutunun içinde neler olduğuna bakalım. Şarj adaptörü. Burada telefonun hangi üretici tarafından yapıldığı belli. ZTE. Burada kulaklık var. Kulaklığı da hemen şöyle bir açalım. Daha yakından bakalım. Kulaklıkta kumanda yeri, kontrol kısmı. Kulaklıklarımız da bu şekilde.
Ben USB kablosuna da bir bakalım. Şöyle kenara aldım. Kablomuz bence gayet ideal bir uzunlukta. Burada bakalım neler varmış. Evet. Şurada iğnemiz var. Gördüğünüz gibi. Sim kart çekmecesini açmak için. Burada ise kullanma kılavuzu yer alıyor. Şöyle biraz büyükçe bir kullanma kılavuzu. Yani bu arada telefonda açıldı en sonunda. Hoş geldiniz diye yazıyor, zaten görüyorsunuzdur. Hızlı kullanım kılavuzu var. Şöyle açalım. Burada tüm özelliklerden, yani başlıca özelliklerden aslında kısaca açıklamışlar. Burada gene garanti belgesi var ZTE'nin. Bir tane de ekran için jelatin var. Güzel olmuş. Kutunun içinde olanlar bunlar. Hızlı başlangıç kılavuzu, kullanım kılavuzu, kulaklık, USB kablosu ve şarj adaptörü var. Bir tane de ekran için koruma jelatini vermişler şöyle. Telefonda daha evvel size bahsetmiştim. Çift ana kamera yer alıyor. Bu ana kamera Full HD video çekme imkanına sahip. Bununla birlikte 3 boyutlu çekim yapabiliyor ve derinlik efekti de verebiliyor. Yakın zamanda Turkcell T80'in incelemesiyle karşınızda olacağız. Kamera performansını, cihazın genel olarak performansını, tüm her şeyini ölçeceğiz ve değerlendireceğiz. Yeniden görüşmek üzere.